Selam arkadaşlar, bugün Wukong oynuyoruz, yöneye çöküyoruz şu an.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim, bu ne?
Devam, kata bırakma. Kata akali.
Bırakın oynamayı elli.
Devam edin.
Onun kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya.
Attı attı. Kesin ellerimde şu an var ya, benim ellerime geliyor şu an.
Aynen aynen.
<laughs>
Acının tatlı tebessümü.
Gece şeker günler solar.
<laughs>
Allah canımı arada kurtulam.
4 müdür hocam?
Word'dur hocam, 100 gold aldım, onu alamamak da vardı.
Yoğurt bile 100 lira oldu ya.
Ki pot parası.
Allah bereket versin.
Ben niye 30 gold aldım?
Ulan nankör köpek, daha ne istiyorsun? Adam eşek gibi çalışıyor, adam vuruyor, alnının teriyle kazanıyor.
Beyler atlıyoruz. Aa, o ne? O ne?
Ya ben yabancı değilim ya.
Yoğun bir daşşak kokusu var.
Vurma havaya, çaldırmam ben. Beni biliyorsunuz, asla çaldırmam.
Laflara bak hele. Seni gasp ediyorum.
Ananı kim çaldı?
Dedik sana ya.
Eşe gitti. Eş vur eş. Manam var eş.
Vururuz lan, öldürürüz şimdi bunlara.
Vur vur, uzaktan vur eş. Sen vuracaksın buraya. Sen vuracaksın buraya. Bir şeyler oluyor.
Vuruyor vuruyor.
Ortalık allak bullak oldu moruk.
Ne oluyor? Bu kanka dönün şimdi. Buradaki adama dönün.
Buna vur, buna vur, buna vur şimdi.
Hala vur vur, buna vur lan, kurbağayı değil, buna vur. Vur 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 vur. Vur vur, buna da vur. Vur. Vur buna da vur. Vur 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 vur, yavaşlattın zaten.
Neden heyecan yapıyorsun lan?
Anasını yitirmiş eşek sıpası gibi ne hazırlıyorsunuz lan?
Dem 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 dem. Alacağım şimdi, skill atacağım. 2 saniye vur. Neyin varsa yapıştır. Öldük ya da aldık. Vur. Bir tane daha vur. Vur lan. Allah kahretmesin. Aa! Beğenin lan. Baba Word müdür hocam?
Word'tür.
Senden çalacağım. Hocam da tek yememesi lazımdı lan o.
Hocam da son vuruşum tek yedi kanka vallahi.
Yani bir küçücük bir canı kalması lazımdı. Hesaplıydı, olmadı.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Bak demek ki orada ona vurmasam, bir tane fazla vuruş yapmış olsam. Bu arada arkadaşlar kilo vermeye başladım. Vlog videolarında boydan göbek çıkmasın diye. Vlog kanalı açtık. Efsane videolar gelecek abi. Montajı, gerçek hayata montajlı düşünün videoları. Yoruma sabitlediğim kanala gidebilirsiniz. Ciddi diyorum. Herkesi bekliyorum, haberiniz olsun. Çok deli geliyoruz. Bu arada yanımda Doğan var. Dünya yöne birincisi kendisi. Pardon. Ne oynuyorsun lan? Eş oynuyor. Dünya eş birincisi.
Bu lavuğun harbi sorunları var.
Güzel başladık. Bak Kata'ya bak. Kata Katakulli de geri durmuyor. Katacım yöne geliyor. Öne de bir şey var mı? Ben de oradayım. Ben de oradayım. Ben de oradayım. Korkma aslanım.
Anasına pedal takar bisiklet gibi kullanırız anasını.
Ananı arvadını, gene bir action çıktı.
Burada sikiş var, sikiş.
Bot lane çabuk gelin bana. Bot lane gel gel gel, vur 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 eş.
Vurdum vurdum, bu sefer anasını s**tim, başı yarıldı ibnenin.
Bu sefer çaldım mı? <laughs> Baba vursana, yavaşlat.
Zing! Aa bak gene çalamadım bak ya. Yöne şey diyordu, onu bana yapmayacaktınız falan diyordu. Bakayım ne olacak. 2 level kalmış. Ben de 2 kaldım. Aha adamın bu da 2 kalmış. Anasını satayım. Herkes 2 level ama bende kırmızı var.
Koydumun vitaminsiz bu çocuğu.
Aha.
Burada sikiş var, sikiş.
Mit kapışıyor. Mit harbi kapışıyor.
Biz de gidelim anasını satayım.
Gir gir gir.
Nereden çıktın lan sen yine?
Aa kaçma kaçma bir yere. Arkasındaki Joe'yu fark etmeden koşu bölgesine girdi.
Aha yakalıyoruz. Doğan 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 size kaçıyor. Doğan kapat kapat kapat.
Geldim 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 geldim.
Gene döndü bu oyun.
Kapat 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 kapat.
Gene döndü bu oyun. Gel gel, önünü kapatıyorum. Gel kapatın onu, tuttunuz onu. Koyayım buraya kaçtı adam ya.
Joe s**ini çıkardı.
Aha.
My name is Messi, Leo, Leo, Messi.
Çok güzel. Vur babacım. Vur adamsın.
Bıraktım.
<laughs> Abi niye burada kill çıkıyor sürekli?
Otom.
Çok saçma. Dönüyorum ben ya. Şu parayı harcayayım bari. 2 leveliz hala, bir şey değil mi? Yarım saattir kapışıyor.
Kanka niye kesiyoruz ki bir saattir şurada?
<laughs>
Sen ateş ver ben.
Baba döndük. Ayakkabı çekeyim bari, sağa sola hızlı koşarız. Evet beyler, şu action durulmuştur inşallah. O arada sizden ricam like atarsanız çok sevinirim ve bir kişi çok fark ediyor. Ana sayfa falan düşüyoruz. Yorum da sallayabilirsiniz.
Bu ne lan?
Aha Fiddle'ı kovalıyorlar. Fiddle'cım gel bebeğim. Gel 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 gel. Aha kola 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 kola. Kata kata kata, sen de gel katacım.
Siz grup yaşıyorsunuz acaba? Kalabalık mısınız evde?
Sen sus lan vitaminsiz.
Kata sakın çalayım deme onu benden. Bak. Ben de azim ne değilim ha. Vallahi azim bu ne lan? Allah belanı vermiyor. Anladın mı beni ipneliği? Hakkım olanı alırım baba, sıkıntı yok. İki tane vurdum. İki tane vuracağım. Tamam yeter o sana. Aa çok eğlendim. Şimdi beyler bu pozisyonda ne olur biliyor musun? Üste çıktım geldim, yampiri aldım. Bak bu dayanamaz, girer katanın canı az. Ama adam burayı görüyordu. Dur arkadan dolaşmam lazım. Unutmayalım o detayı.
Ulan her şeyde.
Aha geldim aslanım. %90 birazdan el kullanacak bu adam. Gir bakayım. Kırmızım da var. Ha işte o olmadı. O bozar bizi. Bize atabilir.
Allah'ım böyle yaşamaktan yoruldum.
Aha bak o gördün mü? Anladın şimdi bak. Aa, aa.
<laughs> Akıl makıl kalmadı ya.
Adam aa.
Ey Allah'ım işte böyle aklımızı aldın bizi saplamaya çevirdin. Civataya döndük.
Ama olmaz öyle bir şey yok. Ananı arvadını. Vallahi kaçarsaydı çok iyi oynarmıştı. Ama olmadı. Aa dünya eş birinci. Kaç kanka, bana yukarı kaç. Ale yukarı kaç. Kaç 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 kaç. Bana bekle, bana bekle. Kaç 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 kaç. Girdim kanka ben çalayı görünmez girdim. Kayısı'ya vur. Adamsın adamsın. Vur şimdi baba buna.
Aldım.
Yavaşlattım ben bunu. Vur babacım. Zın koydum mu öyle çekemem.
Çok güzelsin be.
Tam çekiyordum moruk, koydum kafasına. Çok güzel ya, animasyonları falan böyle karakterin. Dönüyorum, benim draklarım bitti hayatım. Bir şey istiyor musun Beyz'den?
Bir çay kanka.
Tamam. Ben yanında bu arada arkadaşlar kafemizdeki normal çay sunumu normalde çay demişken biz onu rework dedik. Bekleriz. Çok daha geliştirmeye devam ediyoruz. Dışını da yapacağız, içini de yapacağız.
Çay mı lan bu?
He?
İyi yaşın orada bu arada. Üniversite açılınca tüm öğrencileri herkesi bekliyorum öyle. Kardeşim 6 level oldum. Katam geliyorum. Yapıştır. Yapıştır oğlum. Oba yapıştır, görünmezim. Geldim ama totem var. Ama kata gir onu oyala oğlum, gir. Gir oyala, kesemez seni. İnanıyorum ben ona. Zın 3 ulti multi atmayacağım. Ananı arvadını sülaleni. Bu ne? Ben Garen'i keseyim bir de bakayım kesebileceğim mi? Oğlum bu çar bu kadar vurmuyordu. Buff buff gelmiş ha buna. Çok samimi söylüyorum bak. Aha Fiddle arkada demek ki şu an kaya... Lan Windy. Windy madem kesiyorsun atmasana. Oradan ayıktım. Tabi zeki olmam ayrı bir şey de. Şimdi beyler ayakkabıyı almıyorum. Cam biçen alıyorum. Direkt şu parçasını alıyorum. Bir de böyle yapıyorum. Çıkış yapıyoruz tekrar. Bir de tarayıcı çekelim kendimize. Yone kazanacağım mı lan maçı? Ha? Yazayım gaza gelsin. Dogancım.
Canım.
Canım arkandayım. Tarayıcı tarıyorum.
Gel ultim var gel.
Tarıyorum. Var mı bir şey burada? Oba görünmez geliyor.
Ultim var gel.
Sana mı geliyor? Sana. Oo Morgana. Oo. Oho yalan oldu Morgana'm. Morgana'm yalan. Yavaşlat. Ultim var mı? Ulti at. Ulti, ulti. Adamsın lan. Zın.
Oha!
<laughs> Ha, elektrikle bir koyuyorum.
Elektro mu?
Bak şimdi bak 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 yöne ne yapacağım bak. Bak yöne bana kaçıyor tamam mı? Burada tanıyor düşman. Vay şerefsizler. Zın. Harbi şerefsizlere bak. Öyle emcikliyorsun onu ha. Öyle onu emcikliyorsun ha. Emcikle moruk seni gidi seni. Kanka ona kule altı yapalım. Ben tek atarım ona, bir şey diyeyim mi?
Yapalım.
Bak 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 beni izle tamam sadece. Ya tek atacağım ya gebereceğim şerefimden. Bak bak bak. Ola! Aldım lan.
Adam.
Aldım lan. O kalkanı bozdu işi ya. Ama adama bir K verdim. Başın sağ olsun. Geçmiş olsun bro. Hadi kayıtla. Kayıttan onu aldın lan. Of kayıt machine. Oğlum sen nasıl 2 aylık oyuncusun lan? Ha?
Ya kardeşim biz de böyle öğrendik yani. Ogün abimizden öğrendik bu kite mission'da.
Şimdi beyler kime gitsek kime gitsek. Aa, karşı maviyi çalacağım. Şunu alalım. Oha. Kardeşim senden bir ulti istiyorum ama o adamın tam böyle alnının ortasına vur. Doğan.
Geliyor.
At bakayım.
Attım.
Ananı arvadını. Üf. Baba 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 bana basıyorlar, bana basıyorlar, bana. Bana yer miyim lan onları? Bir daha zıpla bakayım sen. Bak benim hareketi izle. Ananı. <laughs> Oğlum ne bu? <laughs> Sürpriz. Şerefsiz sürpriz. Ha şimdi Yone geliyor. Gel bebeğim. Gelme ya da sen gelme dur. Yonecim ne haber? Aha gölgeyi koymuş arkaya. Gölgeye dönünce öleceksin lan. Zın ananı. Bir tane düz vuramadım yoksa daha hızlı tek yiyecekti. Adamım kule altı Garen çok riskli bir hareket olur.
Yapmaya hiç gerek yok. <laughs> Doğan benim gibi yazmaya başlamıştım moruk. Ha, niye öyle oldu? Hızlı yazınca değil mi kanka?
Hızlı yazınca oluyor kanka o.
Abi canım. Millet oturup sağa çekiyor, chat yapıyor. Ben oyun arasında minyon keserken yapıyorum. O yüzden öyle oluyor abi. Anlamıyorsunuz beni. O ne? Kardeşim ölmüşsün. Niye kestiriyorlar seni?
Öldüm kanka.
Geliyorum, hemen desteğe geliyorum.
2v1 ya.
Bak şimdi hangisini fantezi yapayım?
Şeyden.
İsim ver.
Abi şuna yap şuna şuna.
İsim ver isim. Kaysa'yı mı yapayım?
Ne bunun adı? Kaysa Kaysa.
Bak şimdi ne yapayım ona? Zung.
Nereye gitti lan o?
Nereye gitti oğlum, görmedim mi? Görünmezlik şeyi çıktı böyle bir.
Tamam tamam görmezlik evet.
Görünmez olursun da böyle hayalet şey çıkar ya vurunca. Hala ikinci boyutta moruk o.
He.
<laughs> Yuh diyor. Şimdi Yone. Sıra sende Yone. Gelime şahbet getir lan. Ha? Getirdim mi lan? <laughs> Sonra sikeyim. <laughs>
Oha.
Oğlum bu ne lan? Şimdi ben burada pusu kursam hatta bir dakika bak bak. Aa, burada bu totemin ne işi var be? İnsafsızlar. Aha. Nasıl görüyor, nasıl görüyor çakala bak. Beni fark, hadi ben buradayım, hadi beni fark ettin. Beni buradan kim çıkaracak oğlum? Ha?
Ultim var, atarım ulti.
Ananı.
Oha, gerek bile yok.
Gerek kalmadı kanka, ben şu bitkinlik ya. Aha bu ne yapıyor? İnanmış be. Aba baba baba baba. Sana
Bekle onu ben aldım. Bekle aldım onu ben aldım aldım.
ben ulti at ulti at. Ha ha ha. Zın ay. Sen muazzamsın lan. Kim geldi?
Askerde bana keskin nişancı Doğan derlerdi kardeşim.
Vallahi.
Tabii tabii.
Kanka bu niye böyle bir şey yapmayı şeyi duydu? Beni kesecekmiş bak, gördün. <laughs> Ben buraya şey kurdum moruk. Geçit vermiyorum.
Geliyorum ben de.
Bu sanıyor ki bu benim fake'im. Aaaa! Ulti açıyor. Fake'im make'im fark etmiyor, ulti açıyor şerefsiz. Zın! Ananı.
Uy! O canla.
Deldim deldim deldim. Bu canla bu canla bir şey geliyor ama öldüm herhalde. Flash atmayacağım. Gelmiyor gelmiyor. Beyler durum ne? Hemen şunu doldurup canı fullleyip geliyorum aşağıya. Ne oldu? Ne oldu? Kule altı yapak. Hadi go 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 go. Bu sefer şansın yok oğlum. Ananı ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim, tamam. Zınk, bunu da al. 3.5K parayla dönüyorum şu an. Döndüm. Talistar bitti. Sonra item ben bunları almam. Ben tek atacağım. Nerede tek atacağım? Ben bunu alacağım. Bunu da satalım. Şunu da alalım. Ne yapıyorum bak buna. Şerefsiz. Aa gerçeğiymiş lan. Enayiye bak.
<chuckles>
Vah. Hareket etmese dokunmam bile biliyor musun ona? Oo, alev kavuruyor. Sen şaka yapan. Of, çok fantezi olabilir. Alev. Beyler 4 alev çıktı. 4 alev alabilirsem olacak şeylerden ben değil. Google Play Store'a sorumludur. Garen'e nasıl vuruyorum ben? Bu neyin nesi? Messi. Bu neyin nesi? Olmaz öyle bir şey. Tut oğlum. Tut be, olmadı, kaçtı. Olur öyle. Bak şimdi bak bak, atlıyorum arkaya. Var mı?
Oğlum çok abarttık. Çok aha. Orada ben minnak bir kayısa bekliyordum. Karşıma çıkanlara bak ya. Şimdi almamız gereken zımbırtılar. Ölümün nası karabaltı. Gerek yok karabaltaya şu an Garen için. Bunu alacağım ölmemek için. Üstünlüğü kuruyoruz şu an. Ejderleri oynuyoruz. Okey, mantık budur.
Kanka Garen kovalıyor beni. Garen kovalıyor. Garen kovalıyor.
Kara kara kara. Koş oğlum koş.
Sana çekiyor. Sana, ogün sana çekiyor.
Çek çek bana çek bana çek bana çek.
Baba.
Çek çek çek. Ha, kayıtlayacakmış gibi yap böyle enayi.
İyi. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Kanka geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geldim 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 geldim.
Geliyor bastı bastı.
Ananı. Oğlum ne vuruyorum? <laughs> Ne?
Ne vurdu lan o?
Adam hayatının şokunu yaşadı. <laughs> Ne dedi en son Fiddler Rap'teydi demiş. Açıklama bulamadı adam yaşadığı duruma. Abi şu alev ejderleri çıksın ya. Şu adama bir tek atam. Bakayım. Hadi lan. Döneceksin döneceksin ki döneceksin ki döneceksin ki. Dönmeden önce. Yapıştır. Bak ölümlü adam belirledim moruk. Aha kata zorluyor. Kataya destek lazım. Tam destek. Hep destek. Bir koydum çıktım bu sefer bende. En başta attığım flash gibi olmadı. Sen ne yapıyorsun? Oha elektriği ölüyorlar lan. Gel 3 gel 3 atlayayım mı gene? Araya gireyim mi lan? Bu sefer bir daha dene.
Ya öyle.
Gel beraber yapalım. Aha vurdum da olmadı. Ay.
Aha uçtu kaç.
Ah. <laughs> Ay ulti kaçtı.
Ay.
Ay hadi gelin gelin kızlar. Gel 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 atlayalım gel atlayalım gel atlayalım. Gel. <laughs> Hadi öldür onu. <laughs> Öldür gel. Onu öldür gel Morgana. <laughs> Şimdi döndük. Ölümün dansı bitti. Aha kule de geldi. İksir param da bitiyor. Bir dakika ejder var. Bunu da çektim. 450 AD ne demek baba? Arkadaşlar ne oluyor orada? Hadi Akali. Ulan Akali ulan Akali. Ulan Akali geliyorum lan. Abi dayan dayan Akali, bir şeyler yap. Kaç. Kaç oğlum, muazzamsın. Allah öldü. Adam öldü Müge Hanım. Ejder çıkacakken bu olmadı. Bak base attığını sanıyor.
Orta var hep.
Atamamış enayi. Hadi lan oradan. Hadi o zaman geri dön, orada öldürsünler seni. Bunu zaten yiyorum. Bu adam benden kaçacak delik arıyor moruk. 2 geldi. Arkadan 3 geliyor sanki. Yetişmek üzereyim. Geldim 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 geldim. Ay ananı arvadını 3 çaldı şey oldu ya. Zaman aha çalmadı çalmadı. Zamanı geçmedi. 4 gelir mi? Gelebilir, her an gelebilir. Ejder var. Aa, onlar orada, tamam. Ejder'e çökelim, yapacak bir şey yok. Evet, ilk ejderimiz hayırlı olsun. 481 AD olduk. Tut oğlum, tut oğlum onu tut. Arkadan çevirdim onları.
Attı ulti, attı ulti, tuttu onu.
Muazzamsınız arkadaşlar. Nasıl yaptın onu?
Attı ulti.
Onu nasıl yaptın hocam?
Hile kardeşim hile.
Aa, adama çarp attım. Çarptı, elektrik devreye girdi. Var mı böyle bir şey lan? Sen ne yapıyorsun lan orada? Gelin lan. Hadi lan oradan. Vay geliyor geliyor. Yok edici geliyor. Yok edici geldi. Piyasanın içinden geçti. Aha Yone devam ediyor. Yone ne yapar? Yone ne yaptığını sanar. Ona bir kuyu ataydım.
Aha. Aha. Hop hop, iki tanesi gitti. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. 3 geldi. Hemen içeri atlıyorum. 4 5 4 5 nereden gelir? Hemen bakıyorum. Katliam değil. Daha 4'üm var benim. Dur. Aha, Pyke burada. Abi yapma.
Oha!
Abi yapma. Abi adam ikiledi gitti gitti. Ne? Ha, öldürmüşüm lan. <laughs> Görünmez ki öldürmüşüm. Şimdi beyler 13 leveller, 12 leveliz biz, 17 leveliz. Bakalım devam ediyoruz hala. 3,5 dakika ejder çıkıyor. Orada ben orman kaptanı temizleyeyim. Bunlar level atlayamasın. 40 kilo olduk neredeyse. Ve karşıdan FF geldi son olaydan sonra. Evet arkadaşlar, muazzam bir videoydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çıkarken sizden ricam abone olup like atmayı unutmayalım. Sağdan da dünkü videomuza gitmeyi unutmayalım. Yarın görüşmek üzere, öpüyorum. Eline koluna sağlık Doğancım.
Rica ederim kardeşim, senin eline koluna.
Bay bay.